BES sistemi mantıklı mı? BES sistemi yatırımı otomatik hale getiren akıllı bir sistemdir. Tabii ki iyi yönetildiğinde. BES sistemini insanlar yıllarca yanlış tanıdı. Yok getirisi az, yok riski yok veya zorunlu. Oysa temelleri doğru atıldığında BES sistemi otomatik olarak sizin gelirinizi yükselten bir bileşik faiz makinesidir. Peki neden mantıklı? Öncelikle devletin yüzde otuz katkısı. Diğer ülkelerde böyle bir oran yok. Örneğin sen yüz lira koyuyorsun, devlet de otuz lira daha koyuyor. Bankada, borsada, altında vesaire böyle garanti oranlar yok. İkinci ve en önemli özelliği düzenli yatırım alışkanlığını sağlar. Bugün yapmasam da olur dediğin yatırımı sistem senin yerine otomatik yapar ve bu şekilde seni tasarrufa zorlar. üç. Fon çeşitliliği ile profesyonel bir yönetim yapabilirsin. Hisse, altın, eurobond hepsi profesyonel ekipler tarafından yönetilir. Ve böylece sen de yatırıma zaman ayırmak zorunda kalmazsın. dört. Uzun vadede bileşik getiri makinesi patlayıcıdır. Ve bu bileşik getiriyle bir servet yaratılabilir. Bu matematiğin gücüdür. Ve son olarak vergi avantajı ve düşük komisyon oranları var. En büyük sorunsa şu. İnsanlar BES'i kısa vadeli bir yatırım aracı olarak düşünüyor. Oysa BES zaman, yatırım ve bileşik getiri üçlüsünün birleşimidir. Yani BES seni zengin eder mi? Uzun vadede evet. Ama hızlı zengin olmak istiyorsanız bunu BES'le ummayın. BES iyi fonlar seçildiği takdirde uzun vadede servet yaratma makinesidir.